Ne, işte hemen ikinci yarı başlangıcında oldu. Top Fenerbahçe savunması topu yukarı, yani uzun bir pas attı. Ben de tam o topu kontrol ederken, ayağımı kaldırırken küçük bir batma hissettim
Evet.
kasığımda. Sonra dedim işte belki bir dört beş dakika bakalım belki geçer diye ama daha da kötüleşti. Sonra da bıraktım.
E, Meireles o pozisyonda hemen kırmızı kart gösterdi zaten hakem Cüneyt Çakır.
Hı.
E, karar doğru muydu sence?
Ya ben açıkçası ben kırmızı kart, yani ben yerdedim. Sonra bana arkadaşlar geldi, kırmızı kart falan gördü dedi.
Evet.
Ben yani kırmızı kart, hani hakemin kırmızı kart vereceğini zannetmedim. Zaten ayağını hemen çekti geldi, hemen özür diledi. Meireles yani bilerek yapmadı dedi. Ben de dedim bilerek yapmadığını. Çünkü zaten ayağını hemen çekmişti oradan ben, ben fark ettim. Ama kırmızı kart görmüş, ben görmemiştim. Bakacağız yani.
Meireles'in bilerek e, yani e, pozisyon gereği mi yaptığını düşünüyorsun sen de yoksa?
Yo, hayatta bilerek bir hareket değildi yani.
Çünkü
Biraz, biraz geç kaldı. Bunlar oluyor futbolda. Bunlar ikili mücadelelerde, öyle başa baş mücadelelerde olabiliyor. Ben de orada topa kaydım. Tam o topa dokunmak istediği zaman da ben topa dokundum.
Hı hı.
Ondan da zaten o da artık ayağını çekemedi. Ne yapacağını bilmiyor. Ayağını çekemedi ama ayağıma, yani ayağıma bastıktan sonra hemen ayağını çektiğini ben fark ettim. Sonra işte ben yer dedim, zannettim yani bir sarı kart falan görmüştür ya da bir şey ama sonra herkes gelince bana kırmızı kart gördü dedi. Sonra ben de şaşırdım. Sonra geldi benden özür diledi. Bilerek yapmadım dedi. Ben de dedim biliyorum bilerek yapmadığını. Sonra maalesef çıktı.
Peki, çok teşekkür ederim.